Tekrar merhaba çocuklar. Bugün sizlerle eğlenceli bir çizgi çalışması etkinliği yapacağız. Malzemelerimiz desenli bir peçete ya da kağıt havlu. Evimizde ikisinden biri bulunur. Bir de keçeli kalemler. İstediğiniz renk kullanabilirsiniz. Etkinliğimize başlamadan önce küçük kaslarımızı çalıştırmak için bir egzersiz yapalım. Kalemimizi elimize alıyoruz. Parmak uçlarımızla hızlıca döndürüyoruz. Döndür, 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 döndür. Sonra kalemimizi elimize alıp yukarı çıktım, yukarı çıktım, döndüm. Yukarı çıktım, yukarı çıktım, döndüm. Üç kere yapalım bu hareketi. Yukarı çıktım, yukarı çıktım, döndüm. Öbür elimi alıyorum. Yukarı çıktım, yukarı çıktım, döndüm. Yukarı çıktım, yukarı çıktım, döndüm. Yukarı çıktım, yukarı çıktım, döndüm. Kalemimizi bırakıyoruz. Elimizi baş parmağımızla, diğer parmaklarımızla merhaba diyoruz. Bunu da üç kere yapalım. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Şimdi diğer elimize. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Şimdi parmak uçlarımızla masaj yapıyoruz. Güzelce. Aç, kapa. Bunu da beş defa yapalım mı? Aç, bir, kapa. Sıkıyoruz iyice. Aç, kapa. Aç, kapa. Aç, kapa, son. Aç, kapa. Şimdi de beynimizde sağ ve sol loblarımızı çalıştırmak için bir egzersiz yapalım. İki kolumuzu da uzatıyoruz. Çapraz, avuçlarımız kenetliyoruz ve içeriden çıkarıyoruz. Sürpriz! Haydi şimdi etkinliğimize başlayalım. Peçetemizdeki desenlerimizin üzerinden bileğimizi kaldırmadan çizgi çalışmalarımızı yapmaya başlıyoruz. İstediğimiz keçeli kalemi kullanabiliriz. Bakın peçete boyamıyoruz. Peçetedeki desenleri çiziyoruz. Üzerinden geçiyoruz. Ben yarısını maviyle yapmaya karar verdim. Az kaldı.
Evet. Bakın benimki bitti. Şimdi de kağıt havlumla bir tane yapacağım. Bakın ben bitirdim. Sizin de evde bu çalışmayı yapmanızı istiyorum. Biliyorsunuz bizim için çizgi çalışmaları çok önemli. Görüşmek üzere.